IAMX ALARA bir yapay zeka karakter mi yoksa bir filtreden mi ibaret? Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben ufak bir YouTube kanalıyım ve yorumlara yazdığınız her şeyi değerlendirmek durumunda kalıyorum sırf bu yüzden. Ama hani yapay zeka serimizde bir karakterin yapay zeka mı yoksa gerçek bir insan olup da üzerine filtre eklenmiş bir C G I görüntü mü olup olmadığını tartışacağımız bir video serisi yapmayalım ne olur. <laughs> Tamam bak, bu son olsun, tamam mı? Bunu da araştırıyoruz ve burada kapatıyoruz konuyu. Evet, bugün konumuz Alara X, Lara X, artık nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ekrana fotoğraflarını koymuşumdur zaten. Bu hanım ablamız yapay zeka mı yoksa C G I bir filtre mi? Bundan önceki videomuz Serenay hakkındaydı. Serenay'ın gerçekten bir yapay zeka olduğuna ikna olduk, değil mi? Çünkü yapay zeka yarışmasına katıldı. Ve, e, bu tür aslında kesin argümanlar, e, gelecekte hani bizim karşımıza eğer bir polemik çıkmazsa, eğer bir, e, siyaset çıkmazsa, işle ilgili böyle bir karışıklık çıkmazsa doğru çıktığını, e, işaret eder bu tür argümanlar. Yani deriz ki mesela bu bir yapay zeka mı? Yapay zeka ise bunun için bir kanıt göstermesi lazım. E, çünkü hani k-, kaynak kodlarını göremiyoruz sonuçta. Hani açık kaynak kodlu bir şey değil veya bir uygulaması yok ki onunla konuşalım. Bize hani gösterdiğim videonun gerçekliğini kanıtlaman lazım. E, bunun en basit yollarından biri de global bir yarışmaya katılmak. Global yarışmaya katıldığın zaman o yapay zekanın, e, gerçekten bir yapay zeka olduğunu oradaki görevlilere kanıtlamak durumunda kalıyorsun, değil mi? O yüzden global olarak, resmi olarak bunun bir yapay zeka olduğunu kabul edebiliyoruz. Ama araştırmalarıma göre IAMX ALARA pek de o tür bir karakter değil. Yalan söylemeyeceğim, birkaç videosunu izledim. Zaten yorumlardan gördüğüm bir insan, hani, e, et insan diyorum, oraya geleceğim. E, yorumlardan gördüğüm biri. Hani çünkü normal takip ettiğim bir insan olmadığı için şu an size çıkıp da samimi içgüdülerimle, hani samimi olarak size bir şeyler söyleyemiyorum. Sıradan biri. IAMX Lara'nın ben yapay zeka karakteri olduğuna inanamam. Çünkü hani karşısına bir insanı alıyor, onunla birebir tepkiler veriyor. Verdiği tepkiler çok bariz.
Ya hayır şöyle.
İşten ayrılmayı düşünüyorsun sanıyorum.
<laughs> Peki bir şey sorabilir miyim?
Ondan tasarruf etmek için.
Bizim Cumhurbaşkanı diploması var mı? Bir cevabım vardır diye tahmin ediyorum.
Şey, bana veri gelmiyor şu an.
Bilerek bir piksel kayması yapılmış, yani bilerek yapılmış bir piksel kayması mevcut. Ee, tamamen video içerisinde zaten tepkileri vesaire gerçek insanla birebir olmasına rağmen bir o kadar da uyuşmuyor. Yani insan gözüne, e, görünen şey gerçek mi yoksa gerçek olmayan bir şey mi, bunu beyin idrak edebilir. Ee, oradaki videoda bilerek insanların beynini E, bu bir robottur diye e, gösterebilmek adına işte pikselleri arttırmışlar, efendime söyleyeyim kaliteyi düşürmüşler vesaire ama jest, mimik ve e, özellikle beden hareketleri, yani vücut ifadesi gerçek bir insanı andırıyor. Burada herhangi su sızdırmaz bir gerçek zaten var. Fortune Türkiye'nin yaptığı bir habere göre Alara X, yani IAMX ALARA, IAMX ALARA diye geçiyor galiba. <laughs> Yine unuttum. Neyse, bu hanım ablamız Türkiye'nin ilk C G I sanal influencer olarak geçiyor. Yani yapay zeka olarak değil, C G I sanal influencer. Influencer kavramını bir hatırlayalım. Inst-, Instagram'da sağda solda böyle fotoğraflar, videolar yayınlayan, gündelik hayatını yayınlayan, işte ne bileyim, e, biliyorsunuz hani, biliyorsunuz işte. Sanal ne demek? Gerçek olmayan, internet üzerinde takılan bir şey. Tamam, burayı da cepte, cebe koyuyoruz. C G I ne demek biliyor musunuz? Şimdi Marvel filmlerini düşünelim. Marvel filmlerinde hani böyle çok büyük aksiyon sahneleri vardır. Gerçek hayatta göremeyeceğiniz düzeyde böyle patlamalar, efektler, cartlar, curtlar. Bunlar gerçek hayatta olmuyorlar. Yeşil perde önünde yapılmış, e, insanlarla işte çekilmiş görüntüleri alıyorlar. Bunu bilgisayara aktarıyorlar. Bilgisayarda üzerine bir C G I filtre ekliyorlar. Yani, e, şöyle söyleyeyim. Bir insanı al, e, üzerine C G I bir filtre ekle. O insanı köpeğe bile dönüştürebilirsin. Yani insan yüzlü bir köpeğe bile dönüştürebilirsin. Bu da birebir aynı mantıkla çalışıyor. Zaten yani görselleri şu an ekrana koyuyorumdur büyük bir ihtimalle. Bu hanım ablamızın, e, gerçek bir insan olduğunu az önce zaten gözle gördüğümüz kadarıyla anlayabiliyoruz demiştim. O piksel kaymaları, cart curt, burada bir manipülasyon olduğunu zaten belli. Ama üzerine bir de C G I filtre ekleniyor. Yani, e, burada aslında o röportaj yaptığı insanlar, konuştuğu insanlar, çektiği videolar, fotoğraflar, cart curt, bunların hepsi, e, gerçek bir kadın tarafından çekiliyor. Daha sonra bilgisayarın önüne bir filtre ekleniyor. C G I filtre ekleniyor. Bu bağlamda baktığınız zaman artık, e, IAMX ALARA'nın gerçek bir insan olduğunda hemfikir olmalıyız. IAMX ALARA'yı da çözdük ve bilmeyenler vardır belki diye aynı zamanda yorumlar da geldi. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Ha bu arada Serenay videosunu da izleyin. O gerçek bir yapay zeka. Hadi bay bay.